Red Cap orandalar var burada. Kafa yapılarını görüyorsunuz. Maşallah derseniz sevinirim. Eğer bu tarz balık seviyorsanız, arıyorsanız Köşk Akvaryum'da Eminönü'nde bulabilirsiniz. Hepsi Hobim kanalı çok değerli takipçileri, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Dostlar, bugün yine İstanbul'dayım. Köşk Akvaryum'a geldim. Köşk Akvaryum Pet Dünyası. Eminönü'de Kuş Pazarı'nda, Akvaryumcular Çarşısı'nda. Umarım güzel bir video olur. Diğer videolar gibi izlenir. Bana kolay gelsin, sizlere iyi seyirler. Evet dostlar, Bismillah diyoruz ve videomuza başlıyoruz bu şekilde. Girişte şu şekilde malzemeleri var abilerimizin. Dediğim gibi Eminönü'de Akvaryumcular Çarşısı'nda Köşk Akvaryum, her türlü kuşunuzla ilgili, balıklarınızla ilgili, her türlü pecanınızla ilgili malzemeler bulabilirsiniz.